Evet, e, Truax Beach bölgesinde kaldığımız otel Potosi Residence'dan her sabah çıkıyor. Bu yeşillikler içindeki Le Palmiste Resort'e gelip çok güzel bir kahvaltı yapıp kahvelerimizi içip güne enerji dolu olarak başlıyoruz. Burada resmen yeşile doyduk yani. Nasıl güzel, nasıl güzel. Her taraf mis gibi kokuyor. Harika. Bu çiçeklerin güzelliği, rengi beni benden aldı. Harika hepsi. Her yerde mis gibi çiçek kokusu var. Sahil yolu. Hoş. Şimdi de güzel bir kahvaltıdan sonra öğlene kadar plajda ılık suların tadını çıkartmaya ve biraz da sokak lezzetleri tatmaya gidiyoruz. Bir sokak lezzeti tadalım bakalım. Ee, chicken kebap. Başka neler varmış o onun içinde? Ke- kebabın içinde?
For everyone.
Aa. Okay, okay. Thank you. See you. Kebapları meşhur. Sokak lezzetlerinde. Hmm. Chicken. Tavuklular, burgerlar var.
Sobe rape.
Vay. Peki Mersin yöresindeki bici biciye benzer bir şey. Kar şerbeti dediğimiz şeyden.
Biliyorum biliyorum. Bizim meyveden. Hmm, çili. Çili?
Make wrap is like this. Chicken wrap.
Hmm.
Is a homemade is a homemade wrap.
Orada e, yüz elli gördüm ben onu.
Okay, thank you. We will check. Take this one.
Fonksioner, kit ministre, inn kondane pou gaspiyaz de fon piblik.
Ayrılıyor. No. Hmm, neli fıstık.
Zame ou'n fer sa.
Pani puri. Hmm. Pani puri. Oh, yes. Okay. Thank you. And this one? Hmm. The same pani puri?
Papa, Apollo. Apollo.
Two.
This mango, pineapple, cucumber.
Cucumber. Yeah.
It's a mix, yes.
Mix. Okay.
You see, now if you want to add some chili, you can add chili.
Oh, no. <laughs> Yes, okay. Thank you.
One more.
One more. Tropikal meyveler reyonundayız. This one?
Coconut, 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 coconut.
All of them. And pineapple. Evet, Mont Choisy'den çıktık. Başkent Port Louis yönüne ilerlerken yol üzerinde kırmızı çatılı Katolik kilisesiyle meşhur olan Notre Dame Auxiliatri'ye geldik. Burası Bain-Bœuf kasabasının sembolü haline gelmiş. Gerçekten çok sevimli bir yer ve çok güzel bir nikah seremonisine tanıklık ediyoruz şu an ve bugünü daha da güzelleştirdik böylece. Çok tatlıydı çift.
Burası aynı zamanda e, Kötü Talih Burnu diye geçiyormuş. E, ilginç tabii, vardır bir nedeni muhakkak. Bahçesinde harika bir ağaç var. E, herkesin önünde resim çektirdiği kocaman, e, çok çok güzel kıpkırmızı bir ağaç. E, flamboyant denilen ateş ağaçları, kıpkırmızı renkleri, e, yelpaze gibi açılan dalları ile çok hoşlar. Ve yeni yılın habercisi e, imiş bu ağaçlar. Yollarda da tam bir görsel şölen sunuyorlar. Bütün caddeler bu ağaçlarla kaplı. Çok güzeller. Çok hoş.
Biz şu kayalıkların or- oraya yürümüştük. Şimdi mercanlar var şu köşede.
Hı.
Ay çok güzel.
Güzel bir National Park'a geldik. Casela. Casela National Park'a giriş yapıyoruz. Bakalım burada ne güzellikler göreceğiz bugün. Merhaba. Ay şunlara bak.